Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Ramazan'ın 3. gün menüsü püreli misket köftemiz, havuç tarator salatamız var. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Püremiz için 6 adet patatesimizi küp küp doğrayıp tenceremize alalım. Üzerine geçecek kadar su ilave edip tuzunu ilave edip ocakta haşlayalım. Köftemiz için 1 adet soğanımızı rendeleyelim. 300 gram kıymamızı ilave edelim. 1 adet yumurtamız, 2 yemek kaşığı galeta unumuz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 tatlı kaşığı nanemiz, 1 tatlı kaşığı kimyonumuzu ilave edip güzelce yoğuralım. Köftelerimizden küçük parçalar alıp yuvarlayalım. Köftelerimizi önlü arkalı olarak kızartalım. Patateslerimiz haşlandı. Üzerine 1 tatlı kaşığı tereyağımızı, 2 kaşık sütümüzü, 1 su bardağı rendelediğimiz kaşar peynirimizi ilave edip blenderdan geçirelim. Püre haline getirdik. Porsiyonluk olarak güveçlerimize yerleştirelim. Köftelerimizi üzerlerine sıralayalım.
En üstüne bir kase hazırladığımız salçalı sosumuzu ilave edip en üzerine kaşar peynirini ilave ettikten sonra fırınlayalım. Havuç taratorumuz için 3 adet havucumuzu rendeleyelim. Tavamızı alıp 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave edip ocağımızda soteleyelim. İç harcı için 2 adet taze sarımsağımızı ince ince kıyalım. 3-4 adet kornişon turşumuzu kıyalım. Sotelediğimiz ve soğuttuğumuz havuçlarımızı ilave edip üzerine bir kase mısırımızı ilave edip bir kase yoğurdumuzu da ilave edelim ve karıştıralım. Tuzumuzu da ekleyelim ve karıştıralım. Evet, salatamızı servis tabağımıza alalım ve süsleyelim. Ben üzerini süslemek için nane, sumak ve ceviz kullandım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz.
Püreli köftemiz ve salatamız hazır. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizlere yorum yaparsanız mutlu oluruz. İftarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın 4. gün menüsünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.